Evet gençler merhaba. Eşit ağırlık 80 bin 90 bin diliminden bir tercih yapmak istiyorum şu anda. 90 bin eşit ağırlık öğrencisiyim. Ne tercih etsem? Şimdi şöyle bir durumumuz var biliyorsunuz. Hukukta 125 bin sıralama var. 90 bin. Dolayısıyla varsa kazanabileceğim, isteyebileceğim yer varsa hukuk gitme ihtimalim var. Öğretmenlikler ve PTR'de zaten 300 binlerde rahatlıkla gidebilirim, değerlendirebilirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Tercih listesi bazına girelim yok Atlas'tan. Eşit ağırlık diye düşünelim. Yine İstanbul diye seçeceğim. Neden İstanbul diye? Çok üniversite var. Çok değerlendirme ihtimalim var. Dolayısıyla siz ona göre bakarsınız. Mesela Ankara'daysan Ankara özelinde değerlendirebilirsiniz. Ben İstanbul'da değerlendirmek istiyorum. Hukuk diye değerlendireceğim. Hukuk hazırlanmışım. Hukuk için çalışmışım ama çok istediğim gibi olmamış. Ben normalde 40 bin falan düşünüyordum ama 80 bin, 90 bin oldu. 90 bin sıralama oldu. Ama yine de hukuk istiyorum. Bunu da karşılayacak maddi durumum var. O yüzden hukuk yazacağım. Evet, şimdi gençler. Bunlar gördüğünüz gibi 24 bin, 20 bin, 47 bin, 50 bin, 52 bin, 58 bin, 60 bin. Mesela buradan başlayabiliriz. Beykent'inkini %25 burslusunu yazabiliriz. Belki tercih bursu da vardır, bilmiyorum. Doğuş'un %25'ini yazabiliriz. Koç'un da bir tercih bursu yok olmadığını biliyorum. Ticaretinkini yazabiliriz. Şöyle Beykent'inkine bakalım. Hukuk Fakültesi 50 bin lira. Yaklaşık %10 ne yaptık? 40 bin lira, 40 bin liralık bir ücreti var diye düşünelim. Dolayısıyla bunu karşılayabilirim. 40 bin lira benim son sınırım olsun. 40 bin liralık bir ücret olacağı için bunu yazdım. Birinci tercihimize bunu yazdık. Aynı şekilde ticaretinkine bakalım. Burada burslarla ilgili diğer bilgiler var, bakarsınız. Hukuk Fakültesi 46 bin lira. Bu da nereden baksan 38-40 bin liralık bir ücreti var galiba. %25 bursu değil mi? Evet, %25 bursu. Bunu da karşılayabiliriz. Bunu da yazdım listeme.
Bunu da yazdık. Zaim'i de aynı şekilde yazdık. Doğuş'ta tercih bursu var diye hatırlıyorum. O yüzden tercih bursu olduğunu düşünerekten yazıyorum. Ama sonrasında bakabilirim duruma. Falso de yazdım. Ücretli B kenti de yazdım. Bilgi'ninki 50 bursu diyor. 96 bin sıralaması var. Ben 90 bindeyim. Gelme ihtimali var. 50 bursuna bakalım. 40 küsür bin lira, 40 bin liraya kadar ise okumayı düşünebilirim. 80 bin lira, 50 bursu da 40 bin lira. Evet, Bilgi'yi de okumak isterim. 40 bin liraya kadar da ücreti var. Dolayısıyla Bilgi'yi de yazdım. Medipol'ü de yazdık. Özyeğin'in 50 burslusu. Medipol'ün 50 burslusunun bakmadım ücretine. 56 bin lira, 60 olsa 30 küsür yapıyor. Evet, kesinlikle yazıyorum. Aynı şekilde MEF'inkinde diğerlerinde yazdım 50 burslarını. Bu şekilde bitirdim. 50 burslarla bitirdik. Aydın Üniversitesi'ninki 170 öğrenciden 81 kayıt olmuş, olmamış. Büyük ihtimalle 90 bindeki bir öğrenci olarak ben yazsam girebilirim. Bu durumda kaçtı bursu? Aydın'ın 50 idi bursu. Çok teferru yazmıyor. 60 bin lira, 50 burslusu 30 bin lira. Evet, bunu da yazmak ve gitmek isterim. 40 bin liraya kadar ödeme ihtimalim vardı. 30 bin lira zaten her türlü giderim. Evet, bunları dolayısıyla uzaklık yakınlıklarına göre 50 burslarını yazarım ve gelme ihtimali çok yüksek olan yerler var. Büyük ihtimalle gelecektir diye düşünüyorum. Ama eskaza gelmez ise hukuk bölümleri diyelim ki çok yükseldi ya da üniversiteler gördüğünüz gibi her sene kontenjanlarını aynı tutmuyorlar. 30'dan 123'e çıkartabiliyor, 130'dan 47'ye düşürebiliyor, 48'den 42'ye düşürebiliyor, 5'ten 170'e çıkartabiliyor, 111'den 106'ya düşürebiliyor, 100'den 45'e düşürebiliyor. Dolayısıyla buradaki puanlar belirleyici ve girebilme ihtimalimi sağlamlaştırmış gibi görünse de kontenjanlarıyla ilgili bir durum, bir değişiklik olduğunda aynı oranda girme hakkına sahip olmayabilirim. Dolayısıyla işimi riske atmamak adına ve tekrar hazırlanmayı düşünmediğim için hukuk dışında da bir alternatif seçmek istiyorum. Yani 24 tercihimden 10 tanesini hukuk 50 bursları yazdık. 40 bin liraya kadar ödeyebileceğim olanları yazdık. Ama hala boş yerim var. Dolayısıyla buraya ben ne yazmak isteyeceğim? Hukuk olmadı, kazanamadım. PDR ve psikoloji düşünmüyorum. Bu durumda iş İşletme yazmak istiyorum. 90 bin dilimlerine de gelirsek de işletmeyle yazabileceğimiz Marmara İşletme Almanca, Almanca altyapım var, okuyabilirim diyorum ve direkt bunu çakabiliyorum. Medipol İngilizce tam bursu, bunu da yazabiliriz. Ticaret İngilizce tam bursu ve sadece İngilizce olanları yazmaya karar verdim. İngilizceyle yazıyorum. Türkçeleri ışıkta yazabiliriz. Okan Tuzla tarafında, dolayısıyla gitmesi gelmesi bir şey olabilir benim açımdan ama listemde bulunsun, belki değerlendirebilirim. Avcılar'da oturuyorum çünkü Okan'a gitmek sıkıntı olabilir ama mesela İstanbul Üniversitesi'nin işletmesini yazabilirim. Kültür İngilizce tam burslusunu yazabilirim. Ama bu Türkçemiş, bunu listemden çıkartmaya karar verdim şimdi. Aydın'ınkini İngilizce olduğu için yazıyorum. YTP Gümrük İşletme, YTP bu bütün Türkiye'de sanırım 2 tane de 3 tane üniversite var gümrük bölümü. Dolayısıyla avantajlı. Bir de YTP'de güzel bir üniversite. Bir de İngilizce. Ben arada çift dal yan dal yaparak da bu bölümde okuma şansına sahip olabilirim. 150 binde 90 bin son tercihimde de YTP Gümrük İşletme yazarak bitiriyorum. Yani önüme 10 tane kadar ücreti 40 bin lira kadar okuyabileceğim hukukları yazdım. Sonrasında da işletme bölümlerini, İngilizce olanlarını ve Almanca olanlarını yazdım. Tercihimi bitirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Bunları da bu arada ben hiç tercih listemden bakmıyorum. Baktım, işaretledim diye gösteriyorum ama gördüğünüz gibi burada listesi var ve burada da istediğimiz sırayı oynayabiliyoruz ve bunun çıktısını alıp ÖSYM sitesinde işlemimizi bitirebiliyoruz. Çünkü YÖK Atlas'ta işlemlerimiz bitmiyor. Olay ÖSYM'nin sitesinde. Başka bir videoda görüşürüz gençler. Hoşça kalın.